Ben sadıcıma düşman olacak kadar, asla yapmam diyeceğim şeyleri yapacak kadar, kendime hayret edecek kadar sana aşığım Nare.
Değilsin. Değilsin Gediz, değilsin. Sen benim en iyi arkadaşımsın, sen değilsin.
Ben bunları kendime söylemedim mi zannediyorsun? Gediz, sen Nare'ye aşık değilsin. Sen onun en yakın dostusun Gediz. O bir destanın alacakuşu oğlum. Ama işe yaramıyor işte. Anladın mı? Aşk öyle böyle dağın diye adamın suratına bir tane koyuyor. Ne dostluk dinliyor ne destan.
Dinler, dinler, vallahi dinler Gediz, bak gerçekten dinler. Biz dostuz. Ya Gediz, biz dostuz.
Dostlar aşık olamaz diye bir kural var da ben mi bilmiyorum?
Hayır, dostlar aşık olur. Ama dostunun sevdiği kadına olmaz.
Hadi ya. Seçiliyor muydu o öyle?
Seçemesen de.
He, seçemesem de ne? Seçemesem de ne? Sussa mıydım? Sustum zaten Nare, sustum. Bağıra çağıra sustum zaten.
Git sus. Yine sus.
O iş öyle olmuyor işte. Sancar geliyor senin canını yakıyor, benim canım acıyor. Sevdiğinin canının yanması ne kadar pis oluyor biliyor musun?
Gediz yapma.
Ha? Sen Sancar için gelip omzumda ağlarken buram acımıyormuş gibi yapmak ne kadar pis oluyor sen biliyor musun?
Şimdi de senin için ağlıyorum. Memnun musun? Benim yalnız ağlamam lazım.
Kız, gittin mi? Sancar Bey yana yakıla seni aramaya başladı ha, haberin olsun.
Elvan.
Nare? Gülüm sen ağlıyor mu?
Elvan bir taksiye atlayıp beni almaya gelir misin? Yaram çok acıyor. Kendi başıma taksi bulamam ben şimdi. Şimdi konum atacağım sana, tamam mı?
Tamam gülüm tamam, senin ağlama. Tamam ben geliyorum. Konum at uçuyorum.
Sana aşığım Nare.
Buyurun.
Uyuyor mu?
Hı hı.
Seninle konuşmam gereken önemli mevzu vardı da. İşe gitmeden de Meleğimi bir göreyim dedim.
Göremezsin. Küsüm ben seninle.
Aa, sen uyandın mı bakayım?
Babam, hakikaten konuşmayacağım benimle. Bir kelime bile mi?
Anne, babama söyler misin bir kelime bile?
Bir kelime bileymiş babası.
Peki annesi kızıma sorar mısın? Babası onun sesini duymadan nasıl yaşayacakmış? Bir tavsiyesi var mıymış?
Anne, babama söyler misin? Kızının bir tavsiyesi varmış. Şartlarını söylemiş, o biliyormuş.
Neymiş bakayım o şartlar?
Baba, anneme söyler misin? O şartlar aramızda bir sırmış.
Aha konuştu. Vallahi konuştu. <laughs> Konuştu. Bana ne?
Ya
Vallahi konuştum. Ben anlamam. Konuştun. Bana ne? Bana ne?
sizin yanınızda durmayacağım ben. Çünkü sizin yanınızda durduğumda dayanamayıp konuşuyorum. Öf ya. Ben Elvan'ın yanına gidiyorum.
Seninle konuşacağım önemli bir mevzu var demiştin.
Bu hafta velayet davası var.
Biliyorum.
Avukatlara talimat verdim. Bunu bulmuşlar İsviçre'den.
Kimse kızımı benden alamaz.
Yapma bir tanem. Daha 9 ay önce intihar eden bir anneye çocuk teslim edilir mi? Avrupa burası. Lütfen Nare.
Baba benim haberim yoktu. O gün hamile kalmışım. Bilmiyordum ben. Baba benim hiçbir şeyden haberim yoktu.
Biliyorum bebeğim. Şimdi biz bunu sosyal hizmetlere anlatsak bile rehabilitasyon merkezindesin kızım. Ve ne zaman taburcu olacağın belli değil. Vücudundaki kırık kemikler daha yeni iyileşti. Psikolojin paramparça. Yavrum raporum var. Psikolojik olarak ehliyetin yok.
Sen planladın. Akıl sağlığı yerinde değil diye rapor mu aldın şimdi de? Sancar'dan ayırdın yetmezmiş gibi şimdi kızımdan ayırmaya çalışıyorsun. Akın'ın ayarladığı rapor bu. Akıl sağlığım yerinde değil diye ayarlamıştı Akın bunu. O zaman Akın'ın beni kızımla kontrol etmek için ayarladığı raporu sen şimdi kızımı benden ayırmak için mi kullanacaksın? Akın'ın ayarladığı rapor bu, Akın'ın.
Kızım benden ayırmazsan kullanmam. Nare. Şimdi memleketimde mi kalıyorsun? Yoksa velayet savaşı mı başlıyor?
Savaş başlasın o zaman.
Kapıdaki adam sayısını 2 katına çıkardım. Hasan da bir daha öyle hata yapmaz. Bana kızıp gitmeye kalkma. Velayet konusunda seninle kıyasıya savaşsam da güvende olduğundan emin olacağım.
Ben biliyorum ne edeceğinizi. Refika Hanım, Halise Hanım. Bütün bu yaşananlardan ötürü sizlerden özür dilemeyi çok isterdim ama ne sizin oğlunuzun yaptıklarından sorumluyum ne de sizin oğlunuza gel bana aşık ol dedim. Ama kaç kuşaktır birbirine bağlı olan bu iki ailenin de benim yüzümden düşman olmasını istemem. Eğer siz de isterseniz sizi bu sıkıntıdan kurtaracak bir çözümüm var.
Nasıl kurtaracakmışsın sen bizim ailelerimizi?
Biliyorsunuz bu hafta Meleğin velayet davası var. Ve sizin oğlunuz epey ileri gidecek gibi duruyor. Eğer velayet davamda bana şahitlik ederseniz ben de kızımı alır İsviçre'ye giderim. Böylece ortada oğullarınızın paylaşamadığı bir ganimet de kalmaz. Ne dersiniz? Halise Hanım, bu arada size açtığım davanın duruşması da çok yakın biliyorsunuz. Şahitlik ederseniz şikayetimi çekerim.
Emme torunumdan da ayrılacağım o vakit.
Melek yazları buraya gelir gider. Zaten babasını da özler, merak etmeyin siz.
Ne deyivereceğiz mahkemede?
Meleğin bu konakta kalmasının uygun olmadığını, bu konakta kaldığı takdirde üvey anne sorunu yaşayacağını söyleyeceksiniz. Halise Hanım, bu cehennemden çekip gitmeme yardımcı olacak mısınız?
Olacağım.
Ben de olurum. E sen geldin bizde kaldın. Ben senin nasıl bir ana olduğunu çok iyi biliyorum.
Sancar beni yine evden kovacak.
Den de. Kız kaynanam affedersin ama senin oğlun kim? Biz kaç kişiyiz? O tek. Basarız dekmeyi, gider Yahya'nın yanında yatar. Kardeş kardeş, aman kardeş kardeş kalıverirler gari.
Bırakın lan. Bırakın. Çık lan. O elini çek lan.
Yahya değil mi o?
Senin o elini kırarım ha.
Şimdi yedim seni.
Çek. Çekilsene lan. Bırak lan o elini. Çek. Çık lan kaçma. Bırak. Çık lan. Çık. O elini indir. Sen kimi kimin evine almıyorsun lan? Çekil lan. Bırak lan. Çık. Çıksanıza lan. Çıksana oğlum. Lan senin paranı kim veriyor? He? Kim veriyor? Sen kimi kimin evine almıyorsun lan? Çekil. Bırak. Çek.
Abi.
Lan çıksana. Sen kimin köpeğisin lan? Kimin? He? Kimin? Sancar'ın köpeği misin sen? He?
Abi.
Sancar'ın köpeği misin? Çekil. Lan Nare'yi içeri alıp beni burada koyamam. Koyamam lan. Çık. Ana oğlunu konağa almıyorlar ana.
Ne oluyor burada? Neden oğlumu konağa almıyorsunuz?
Sancar Efe'min emri var Halis Efe.
Başlatma lan Sancar Efendi'den. Sancar Efe kim?
Unuttuğum belli Yahya.
Sen de iyice beni hain belledin Elvan. Geç sen alışıksın değil mi? Sana göre ben hep suçluyum değil mi Elvan?
Değil mi? Söyle değil mi? Sen abine ihanet etmedin mi?
Etmedim ulan etmedim. Nare'yi ben kaçırtmadım.
Akın denen o insan bozuntusu senin hesabına para geçirmiş, para! Sen abinin sevdasını 2 milyona sattın.
Siz ne diyorsunuz? Ya ya.
Anne.
Doğru duydun ana. Küçük oğlum büyük oğlunu sırtından vurdu.
Vurmadım ana. Ana iyi misin? Yapmadım ben öyle bir şey. Ana! Çıksana lan bırak çek elini. Elini çek. Çek ben geçeceğim bırak. Ya bıraksana. Ben hainlik etmem. Ben öyle bir insan değilim. Bırak. Çek.
Söyle Hasan.
Ne demek durduramıyorsunuz lan ha? Lan ben size o Yahya'yı bu konağa sokmayacağınızı demedim mi?
Çık kardeşim ya. Baksana lan.
Lan ben senin canını bağışladım. Sen benim kapıma mı geldin?
Ne senin kapın ne? Benim evim, benim ailem.
Lan sen ne zaman benim canımdan kıymetliye kastettin? İşte o zaman evini, konağı, aileni kaybettin. Ben varsam bundan sonra sen yoksun Yahya.
Senin varlığının kime ne ayrı var ki? Kime ne ayrı var?
Senin belan senin ha.
Sancar etme oğlum, o senin kardeşin.
Kardeş kardeşi vurdu ana. Sokun şunu arabaya.
Bırak lan! Bırak! Lan bıraksana! Çok pişman olacaksın. Nare'ye benim zarar vermediğimi öğrenince çok pişman olacaksın.
Onun adını ağzına alma lan. Gel lan buraya.
Bırak lan!
Gel lan buraya. Geç. Geç lan. Benden haber bekle abim. Hadi. Kaç. Zehra. Anam içeri sok.
Ceylan! Ceylan!
Ay ne oldu?
Hemen Menekşe Hanım'ı bir yere oturt. Ben bir doktor alıp geliyorum.
Kız ne oldu? Hasta mı oldun sen?
Yok, gebeyim ya. Biraz zor geçiyor. Oluyor böyle arada.
Ay deme. Korkuttun kız beni. Şişt. Ben de geciktiydim. Test yaptım. Çift çizgi. Şişt, söyleme sakın ha kahramana falan. Daha haberi yok.
Hayırlı olsun.
Kız maşallah desene.
Maşallah maşallah.
Heh.
Menekşe Hanım, iyi misiniz?
İyiyim. Acık sancım var.
Lütfen oturun. Aman iyi olun. Daha çok işimiz var sizin.
Ha, var. Daha Sancar'ın kızını vereceğim sana.
Karar verdiniz mi? Yardım edecek misiniz bana?
Edeceğim. O kızı siz de bilin Akın Bey.
Menekşe Hanım.